Merhaba sevgili arkadaşım, Konya'ya ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden keyifli anıların olur. Hadi şimdi gel seni burada nelerin beklediğini konuşalım biraz. Ama başlamadan önce hacca gitmeme katkı sağlamak istersen katıla üye olmayı ve videoyu beğenirsen de teşekkürler butonunu kullanmayı unutma. Şimdiden Allah kabul etsin. Gel böyle. Şimdi öncelikle bu videoda Konya ve Konya'daki yaşam şartları konuşulmayacak. Onları şuraya koyduğum Selçuk Üniversitesi videosunda konuştuk. Bu memleketi hiç bilmiyorsan oradan aç bak. Biz bu videoda sadece üniversiteni konuşacağız. Ama o video birazcık eskidiği için küçük birkaç güncelleme yapmam gerek müsaadenle. Yanlış yönlendirmiş olmayayım seni. Şimdi eski videoda ne demişiz biz? VAR'a gidelim hemen. El kart isminde bir ulaşım kartımız var. Sivil kankam iki buçuk lira, öğrenci kankam bir buçuk lira ödemek suretiyle toplu taşımadan faydalanabiliyor. Artık öyle değil. El kart değil, Konya kart bu arada. Ve iki bin yirmi üç itibariyle siviller sekiz buçuk, öğrenciler dört lira ödüyor artık toplu taşımaya. Başka ne demişiz? Oynat Uğur'cum. Ama ev kiralarının yüksek olduğunu söylüyor öğrenciler. Ha gerçi bir arkadaş da dört artı bir dubleks eve dokuz yüz lira verdiğini söylüyordu. Evin cinli olduğu gerekçesiyle. Ama bilmiyorum, siz yine de bir araştırın iki artı bir cinli ev piyasasını. Hayır, artık bu da öyle değil. Cinler bile zam yapmışlar kiralara. Konya'nın iki bin yirmi üç itibariyle öğrenci için bir artı bir ev kiraları şu şekilde. Başka bir şey demiş miyiz? Doğanlar Mahallesi diye çok güzide bir mahallemiz var. Canına susayan, ne bileyim belasını arayan arkadaşlar tarafından sıkça tercih edilen bir beldemiz. Ha yok, bu hala aynı. Pekala, konuşalım bakalım okulunu. Necmettin Erbakan Üniversitesi iki bin onda Konya Üniversitesi adıyla kurulmuş. iki bin on ikide Necmettin Erbakan Üniversitesi adını almış. beş yerleşke ve yirmi fakülteden oluşan, olanaklarını ve binalarını sürekli yenileyen, çeşitli bahanelerle öğrencilerine sık sık pilav dağıtan genç bir üniversite. Köyceğiz, Ahmet Keleşoğlu, Meram Sağlık, Seydişehir ve Ereğli yerleşkelerimiz var. Şimdi beni biliyorsunuz acı. Ben bu dağınık üniversite modelinden hiç haz etmiyorum. Çok örneğini gördük burada. O yüzden yasal uyarıyı peşin peşin yapıyorum. Tercih yapmadan önce fakültenin konumuna çok dikkat et. Her yer bir yerlerde çünkü. Yapmayın abi üniversitelere şunu ya. Ama buranın yerleşkeleri de diğer üniversitelere göre biraz garip. Yani nasıl desem, hani kampüsler var ama tam kampüs gibi de değiller. Fakülteler yer değiştirmiş bir sürü. Yani okulla ilgili çok saçma sapan bir belirsizlik söz konusu. Rastgele haritalardan açıp bak mesela bir tane fakülteye, muhtemelen şu anda orada değildir. O yüzden bu video birazcık detaysız olacak diğer videolarıma kıyasla. Lütfen kusuruma bakma. Tabii bunu eleştirince okulun yeni olmasının arkasına saklanmaya çalışıyor bazı arkadaşlar. Yapmayın. Kurulalı on üç sene olmuş, harbi yapmayın. Özellikle burada okuyan arkadaşlarımdan ricamdır. Lütfen yorumlarda soru soran arkadaşlarınızı yanıtlayın. Hatta kendi deneyimlerinizi falan da anlatın. Ben başa sabitleyeyim yorumunuzu. Hani okul kötü deyip geçmeyin, anlatabiliyor muyum? Yani sebeplerinizi de söylerseniz süper olur. Hangi yerleşkeye nasıl ulaşacağını linkini aşağıda bırakıyorum bir ulaşım rehberi olarak. Onun dışında hangi fakültenin hangi kampüste yer aldığına dair linki de aşağı bırakıyorum. Oradan kontrol et nereye düşeceğini. Tabii arada bir F beş yapmakta fayda var. Fakültenin yeri falan değişmiş olabilir çünkü. Bir de fakültelerle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Tercih yaparken bu okulun bazı fakültelerinden iki tane göreceksin. Mesela bir Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi var. Bir de Ereğli Eğitim Fakültesi var. Ne bileyim bir mühendislik fakültesi var. Bir Seydişehir Ahmet Cengiz Mühendislik Fakültesi var. Başka mesela merkezde bir Nezahat Keleşoğlu Sağlık Bilimleri Fakültesi var. Bir de Seydişehir'de Kamil Akkanat Sağlık Bilimleri var. Birader okulda köşe kapmaca oynamışlar ya. Her fakültenin bir insan ismi var. Fakülte benim. O zaman burası da benim, şurası da benim falan.
Değişik. Bunun sebebi çoğunlukla şu oluyor, muhtemelen burada da öyle. İlçelerdeki fakültelerin puanı ve sıralaması merkezdekine göre daha düşük oluyor. O yüzden mümkün olduğunca merkezdekileri yazmaya çalış. Çünkü yani bir merkezde okumak var, bir de ilçede okumak var. İmkanlardan genel bir bahsedeyim. Kütüphanelerimiz var yerleşkelerde. Kaynak olarak ama çok aradığını bulamayabilirsin belki, onu söyleyeyim. Onun dışında e-kütüphane gibi olanaklardan da yararlanabiliyorsun. Yemekhane dersek her fakültenin yemekhanesi var. Hatta bu güzide üniversitemiz zaman zaman şöyle haberlere de konu oluyor. Ben yorum yapmadım. Olan bu. iki bin yirmi iki döneminde üç buçuk lira falan yemek ücreti ama şu an zamlanmamış olması mümkün değil. Barınma dersek kiraları zaten konuştuk. Onun dışında merkez kampüsü içerisinde bin beş yüzer kapasiteli kız ve erkek yurtlarımız var. Diğer kampüslerinde çevrelerinde K Y K yurtları bulunuyor. Tasvip etmemekle birlikte özel yurtlar da var. Spor imkanları dersek valla açık konuşacağım, pek öyle bir imkanı yok üniversitenin. Yani havuz falan hani yeni yapıldıysa belki ama gözlemlediğim kadarıyla spor alanında çok eksik üniversite. Bir de yerleşkelerin geneli hakkında bir şey daha söyleyeyim. Abi binaları çok görkemli duruyor dışarıdan bakıldığında. Her şey yeni olduğundan muhtemelen sürekli böyle bir özel üniversitedeyim vibe alıyorum. Köyceğiz kampüsü, merkez kampüsümüz. Şimdi Konya dümdüz bir şehir arkadaşlar. Hatta uzun yol şoförlerinin falan da uyuyakalma riskinden dolayı çok da tercih etmedikleri bir güzergah. Dümdüz ve bomboş çünkü. Ama nasıl buldularsa, nasıl başardılarsa bu kampüsü öyle yokuş yüksek bir yere yapmışlar ki öğrenciye eziyet, başka bir şey değil. Karda, kışta, kıyamette yokuş tırmanmaya çalışan yaya öğrencilerden biri olabilirsin buraya geldiğinde. Onun dışında konum olarak da şehir merkezinin bir yedi sekiz kilometre dışında kalıyor. Manzara olarak güzel tabi, ona bir şey diyemem. Ahmet Keleşoğlu yerleşkesi konum olarak biraz daha şehir içinde. Ülkenin köklü eğitim fakültelerinden biri burada bulunuyor. Zamanında tıp ve ilahiyat fakülteleriyle birlikte Selçuk Üniversitesi'nden ayrılarak kurulmuş bir yer. Devasa bir kampüs değil. İçerisinde de fotokopici ve kantinler dışında pek bir şey yok ama kampüs çevresinde ihtiyaçlarını giderebileceğin yerler var yine az çok. Meram Sağlık Yerleşkesi tıp, hemşirelik, sağlık bilimleri ve diş hekimliği gibi fakültelerin bulunduğu, çok da şehir içinde sayılamayacak tıp fakültesi hastanesinde kapsayan bir yer. Ama tekrar ediyorum, her şey birbirine girmiş durumda fakültelerin yerleri konusunda. Gerekirse fakültelerin öğrenci işlerinin numarasını bul, ara sor nerede benim fakültem diye. Seydişehir yerleşkesi adı üstünde Seydişehir ilçemizde bulunuyor. Konya'nın güneybatısında, ucundan kıyısından Akdeniz toprağı sayılabilecek bir yer burası. Seydişehir'de yapabileceğiniz çok fazla bir aktivite yok açıkçası gençler. Çok beklentiyle gitmemek lazım. Otogarın yakınında bulunuyor yerleşke. Çevresinde de hastane ve yurtlar var. Son olarak Ereğli yerleşkesi de yine Konya'nın güneydoğusunda. Karaman ve Mersin'e yakın, Konya şehir merkezinde de yüz elli kilometre mesafedeki Ereğli ilçemizde bulunuyor. Ziraat ve Eğitim Fakülteleri artı Selçuk Üniversitesi ile beraber bazı meslek yüksekokulları burada bulunuyor. Burası da Seydişehir örneğinde olduğu gibi çok hareketli sosyal bir yer değil. Eğitim kalitesi bakımından da okulumuz U R A P iki bin yirmi üç sıralamasına göre geçen yıla kıyasla dört basamak gerileyerek elli ikinci sırada yer alıyor. Yalnız garip bir şey var. Muğla Sıtkı Koçman buranın bir basamak altında. Yani Muğla gerçekten Neü'den daha mı kötü durumda? Yoksa artık U R A P'a da mı güvenemeyeceğiz? Bunu bir değerlendireceğim daha sonra. Karar takdir senin. Pekala, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi unutma. Tekrar hoş geldin. Beni de şuralardan takip alabilirsin. Allah'a emanet.